Evet. Şimdi birinci ekmeğimiz çıktı. İkinci ekmeğimiz fırında. Üçüncü ekmeğimizi de dinlenme odasından çıkarttık inşallah. Şimdi buna bıçak atacağız. Öteki ekmeğimiz de pişiyor. Şimdi bir ekmeğimiz de burada kabarıyor inşallah. Evet, bu da dördüncü ekmek. Bu da bekleyecek kabarmayı. Şimdi buna bıçak atacağız. Evet, bu ilk çıkan ekmeğimizi söylemiştik size. Afiyet olsun.